Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani e- ekonomimiz şu an için pek iyi değil. Ama yani e, inşallah ilerleyen dönemlerde iyi olacak diye bekliyoruz ama e, bunda da tabii devlet büyüklerimiz, bakanlarımız olsun, işte e, milletvekilleri olsun. Umarım inşallah düzlüğe çıkartırlar bizi. Çünkü e, bu aralar herkes de malum sıkıntıda yani.
Peki İncesu Belediyesi hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Ya İncesu Belediyesi, Belediyesi hakkında görüşlerim çok iyi, güzel çalışıyorlar. Yalnız benim e, birkaç talebim olacak tabii kendilerinden, e, dinler, dinlerlerse tabii ki. E, ben şimdi e, yukarı Toki'de oturuyorum. Or yukarı İncesu Toki'de.
Hangi, nereye bağlı?
Yukarıda oturuyoruz. E, orada mesela son e, araba son durak orada olmadığı için bir sıkıntı yaşıyoruz. İşte e, aralarda e, gelen otobüsleri kaçırıyoruz. Çünkü orada beş altı bin kişi yaşıyor. E, aynı zamanda bir de mesela başıboş köpekler var. E, çocuklardan dolayı korkuyoruz. Okula gidiyorlar, geliyorlar. Yani bir tek şeyimiz, e, ricamız kendilerinden bu yani. Diğer yönden yani İncesu Belediyesi gördüğümüz kadarıyla da çok iyi çalışıyor, güzel çalışıyor. İnşallah e, taleplerimiz de e, değerlendirirlerse çok memnun oluruz.
Peki İncesu Belediye Başkanı Mustafa Bey tekrardan aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki elbette. Yani Mustafa Bey gerçekten çok güzel çalışıyor. Kendisini de biz seviyoruz. E, İnşallah e, kendisine oyumuzu vereceğiz yani.
Teşekkür ederim. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Efendim, efendim?
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ekonomi hakkında çok şikayetçiyim. Hiç memnun değilim yani.
Peki düzelebileceğini düşünüyor musunuz?
Hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Hiç düzelmez.
İncesu Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
İncesu Belediye alakasında şöyle bir düşünebilirim. Çünkü yani ben köy hayatında yaşıyorum. Yollara, mıhtarlara hiç bakmıyorum. Araba.
Hangi köyde yaşıyorsunuz?
Hamurcu köyünde yaşıyorum.
Bulunduğunuz köyde bir sıkıntı var mı?
Şu anda yok.
Peki
Yollarından hariç sıkıntı yok. Bir de bir de arada sular kesiliyor, sular gelmiyor.
Hı, yolda problem.
Sularında sıkıntı yaratıyoruz.
Peki İncesu Belediye Başkanı Mustafa Bey tekrardan aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
O benim bileceğim bir iş yani. Verebilirim, vermeyebilirim yani.
Kararsız mısınız?
Aynen söyleyeyim.
Peki teşekkür ederiz. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ekonominin bir, bir buçuk sene sonra düzeleceğini düşünüyorum.
Peki İncesu Belediyesi hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Vallahi İncesu Belediyesi süper bence. Güzel yani. İyi çok.
Siz hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Ben misafirim ya.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'da.
Nasıl buldunuz İncesu'yu?
Vallahi İncesu iyi, güzel. Çok güzel gelişiyor. Süper gelişiyor yani. Kazaların içinde en iyi gelişen bence İncesu. Yahyalılıyım ben aslında ama Yahyalı'da bu kadar gelişme yok.
Hı hı.
Sıfır. Ama İncesu organizesi, TOKİ'si hepsi güzel.
Peki teşekkür ederiz. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
İşte görüyorsunuz, pazar gezdiniz.
Düzelebileceğini düşünüyor musunuz?
Düzelir inşallah.
İncesu Belediyesi hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Çalışıyorlar. Sürekli çalışıyorlar.
Siz İncesu'nun hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Gömenket mahallesindeyim.
Bulunduğunuz mahallede belediyenin yapmasını istediğiniz bir davran- bir hareket, bir faaliyet var mı?
Gereken her şeyi yaptılar ya.
Hı hı. Bir sıkıntınız yok mahallenizde.
Yok.
Peki İncesu Belediye Başkanı Mustafa Bey tekrardan aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Düşünürüz tabii ya.
Peki, teşekkür ederiz. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi hakkında e, şu an herkes sıkıntılı bir durumda. Yani yapılan asgari ücrete zamlar falan yeterli gelmiyor mem- memurlara, emeklilere. Yani her geçen gün milletin alım gücü düşüyor. Pazarda bugün yerli halkın kavunu karpuzu çıkıyor mesela. yirmi beş liradan aşağı değil mesela, on liraya veriyorlar. on kilo bir aile karpuz alıyor yüz milyon. Yani ben asgari ücretli çalışan biriyim. E, Şu anda e, sıkıntılı yani.
İncesu Belediyesi hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
E, İncesu Belediyesi, e, Mustafa İlmek, evet zamanında beraber çalıştık. Şu an çalışmalarını iyi görüyorum yani kendisini.
Peki İncesu'nun hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Kara Mustafa Paşa Mahallesi'nde.
Peki bulunduğunuz mahallede belediyenin yapmasını istediğiniz bir faaliyet var mı?
Valla şu an caddeler oldu, çiçeklendirme yapıldı, e, lambalar ışıklandırma yapıldı. Şu an ben görmüyorum kendi mahallemde bir eksik. Ama şu anda devam eden bağ yollar falan var, tali yollar var. Oraların eksikleri geçen kaplama yapıyorlardı. Biraz daha giderilmesi lazım yani, eksikler var bazı mevkilerde.
Peki İncesu Belediye Başkanı Mustafa İlmek tekrardan aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünür müsünüz?
Ya onu <laughs> cevaplamayın şimdi.
Peki, teşekkür ederiz. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi e, olağanüstü yani her dünyada bütün kriz var. Bir tek burada değil, tek Türkiye'de değil.
İncesu Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Normal bir yaşam yani sürüyor. E, Akıcı bir şey sürüyor yani yapacak bir şey yok.
Siz hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Yarım mahalle.
Peki bulunduğunuz mahallede bir eksiklik var mı?
Şu an için öyle bir belli bir eksik denecek şekilde eksik yok.
Peki İncesu Belediye Başkanı Mustafa Bey tekrardan aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki olabilir.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomiden hiç anlamam. Ama gerçekten gidişat hiç iyi değil.
İncesu Belediyesi hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
İncesu Belediyesi elinden geldiği kadar çalışıyor. Mümkün mertebe.
Siz hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Ben yeni camideyim.
Peki bulunduğunuz mahallede bir eksiklik var mı?
Mahallemizde eksiklik çok.
Ne gibi?
Mesela ne bileyim bir ufak bir parkımız var. Başka hiçbir şey yok. Hiçbir yatırım yapılmıyor.
Neler görmek istersiniz?
Ben orada özellikle taziye evidir, Kur'an kursudur. Mahallemizde bunları görmek istiyorum. Muhtarımıza söylüyoruz, oralı olmuyor.
Peki İncesu Belediye Başkanı Mustafa Bey tekrardan aday olarak gösterilirse oy verir misiniz?
Oy veririm.
Peki teşekkür Peki teşekkür ederiz.
İnsanlığı yeter çünkü.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi şu anda çok kötü.
Peki düzelebileceğini düşünüyor musunuz?
Yani şu anda düşünmüyoruz yani. Şu gidişte düşünmüyoruz. Ben dün mesela iki gün önce Ağrı'dan geldim. Bir bilet olmuş sekiz yüz milyon. Yani bir aile İstanbul'a gidiş geliş, beş kişilik bir aile otuz bin T L gidiş geliş yani. İnsanlar seyahat edemiyor yani.
Peki İncesu Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
İncesu iyi yani, bir sıkıntı yok İncesu'da.
Siz hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Yarım mahallede.
Peki bulunduğunuz bölgede bir eksiklik var mı?
İllam ki vardır ya, bu özellikle eski yapılarda
Neler görmek istersiniz belediyeden mahallenize?
ya yıkılacak yerler var. Onlar yıkılması, tekrar yapılması lazım onların.
Peki İncesu Belediye Başkanı Mustafa Bey tekrardan aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünür müsünüz?
Evet, düşünüyorum.
Peki teşekkür ederiz.
Biz
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ekonomi e, yani şöyle pandemi, deprem, yani savaş derken yani normal, normal.
Peki İncesu Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani elinden geleni yapıyor. Ne yapsın işte.
Siz hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Ben Kara Mustafa Paşa Mahallesi'nde.
Bulunduğunuz mahallede bir eksiklik var mı?
Yok çok şükür TOKİ'deyiz. Yani hiç eksiğimiz yok.
Peki İncesu Belediye Başkanı Mustafa Bey tekrardan aday olarak gösterilirse oy verir misiniz?
Ya şimdiki yani başka arkadaşlara da bakman lazım da AK Parti olunca mecbur verecek yani.
Peki teşekkür ederiz.
Ben de.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi hakkında iyi düşünüyorum. Yani ekonomi ne kadar güzel olsa öyle düşünüyorum yani.
İncesu Belediyesi hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Nasıl?
İncesu Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
İncesu Belediye iyidir bizim. Bizim belediye başkanı çok iyidir.
Siz hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Ben e, Bahçeli Evler Mahallesi'nde yaşıyorum.
Peki bulunduğunuz mahallede bir eksiklik var mı?
Yok hamdolsun bizim belediye bize, bize bakıyor yani.
Peki Mustafa İlmek tekrardan aday olarak gösterilirse oy verir misiniz?
Veririm.
Peki teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ ol.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence güzel ya. İyi.
İncesu Belediyesi hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
İncesu çok güzel bir yer olmuş. Allah razı olsun başkanımızdan. Çok çok teşekkür ederiz ona.
Siz hangi mahallesinde yaşıyorsunuz İncesu'nun?
İstasyonda.
Peki bulunduğunuz mahallede bir problem, bir eksiklik var mı?
Kesinlikle yok.
Peki İncesu Belediye Başkanı Mustafa Bey tekrardan aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Veriyoruz.
Peki teşekkür ederiz.